Ben burada mutfak işi yaparken beni arattı, yanına varmadan kapattı. sıfır iki yüz on iki ile. Kim duyuyor burada iş yaptığımı belli. Her zaman böyle arıyor, her zaman böyle kendini açığa çıkarıyor. Canım, canım, bak, kulaklıkları var.
Ne?
Ben mutfakta iş yaparken telefon her zaman çalıyor değil mi?
Telefon?
Arıyorlar. Telefonu arıyorlar her zaman ben iş yaparken.
Aa, evet.
Evet.
Kim aramış?
Yine öyle rahatsız edici numara.
Onu Yusuf sildik.
Namaz kılarken arıyorlar.
Yusuf sildik.
Işığı kapatınca yatmaya çalışınca arıyorlar. Balkondayken arıyorlar. Dışarıdayken arıyorlar. Bu iki yüz on altı. sekiz yüzü sildik biliyorsun.
Ha, onu sildik. Onun için şaşırdım.
Evet.